Hepinize merhaba arkadaşlar. Çiçeklere fısıldayan kadın kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şöyle toprağında hastalık bulduğum bir kızımı göstereceğim. Ben bu orkidemi yeni aldım. Aldığım zamandan beri toprağında havasızlıktan dolayı bir sıkıntı var. Şu delikleri de açtım. Açmama rağmen köklerini kurtaramıyorum. Tarçınla müdahale ettim. Fazla sulamadım derken baktım ki kesinlikle bunun dönüşü yok. Şöyle göstereyim. Toprak kendi içerisinde küflenmiş. Bunu tamamen inceledikten sonra söylüyorum. Yani bit falan değil. Toprak bozuk ve gördüğünüz gibi her gün köklerden birer tane kaybediyor. Orkidem de şöyle çiçeklerini kaybetmeye başladı. Her gün bir tane çiçeği ölüyor. Tomurcuklarından bir iki tane düşen oldu. Yeni açan çiçekleri de küçük açıyor. Ne yaptıysam kurtaramadım. Bu zayıflamasını, gelişiminin kötüye gitmesini durduramadım. Şimdi orkidemi kaybetmektense çiçeklerini kaybetmeyi göze alıyorum. Bu şekilde orkidemizin toprağını değiştireceğiz. Normalde çiçekliyken değişim yapmıyoruz. Ama bu gidişle bütün köklerini kaybedecek. Köklerini kaybettikten sonra da biliyorsunuz orkide kendini kaybediyor, ölüyor. Şöyle göstereyim. Bakın içindeki beyazlıkları görüyor musunuz? Ne yaptıysam bundan kurtaramadım. Mümkün mertebe hiç saksısından çıkarmak istemiyordum ama mecburen toprak değişimi yapacağız. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bakınız, toprak kendi içinde küflenmiş, kurtlanmış gibi. İlk başta perlit olduğunu düşündüm ama perlit olsaydı böyle olmazdı. Toprak kendi içinde küflenmiş. Bakın şöyle renkten renge giriyor artık. Mavileşme falan da başlamış.
Orkideyi tamamen kaybetmektense çiçekleri kaybetmeyi göze alıyorum ve şu an acayip bir küf kokusu sardı burayı. Toprak resmen küf kokuyor. Bir de şu ince cips gibi olan topraklar var ya, orkidenin köküne yapışıyor. Yapıştıktan sonra kök çürümeye başlıyor efendim. İçindeki şu kökler boşalmış. Ya zaten toprağın içinde böyle toz gibi bir şey var. Böyle kurutup o ince olan kısmını ayırmak, ondan sonra kullanmak lazım. Kökleri daha fazla kaybetmek istemedim çünkü kökleri çok güzel orkidemin. Bakın. Şöyle de mavileşmeler, mantarlaşmalar var. Bu yüzden erteledikçe orkideyi kaybedebiliriz. Takibini yaparım ben. Öyle sanıyorum ki kurtarabiliriz. Çiçekleri de kurtarabiliriz. Olmadı en azından orkidemiz ölmesin arkadaşlar. Bakın şu sap var ya. Sap küflenmiş. Ben bunları çıkartamayıp tek tek, tek tek sterilize ettim, temizledim, tekrar taktım ama aynı şekilde yine küflenmiş. Şunu bir çıkaralım. Gördüğünüz gibi ya bundan toprağa bulaştı ya da topraktan buna. Şöyle bırakalım. İçinde sünger olan kısımda, gerçi sünger görmedim o. Sanki sünger varmış da toprağını değiştirmişler gibi. O kısımda bayağı bir kök çekilmesi var, çürümüş. Süngerini çıkartıp satmışlar gibi bir durum. Şöyle boşalmış köklerini mümkün mertebe toprak makas kullanmadan bunları ayırmak istiyorum. Orkide fazla sarsılmasın diye.
Bakınız. Gerçekten o sararan kök, kökünden hasta olan kök. En dipten hastalanmış olan kök sonuna kadar da sararmış. Aa, şurada da var. Hatta bunu çiçeğin çubuğu, çubuğun takıldığı kısımdaki bakın, kökler resmen mavileşmiş, küflenmiş. Şu kısımda aynen çöp olmuş. Şöyle alıyorum. Orkidemin kökü çok fazla fazla bir etkileneceğini zannetmiyorum. O yüzden kolay kurtaracağız inşallah. Şurada da bir tane boşalmış kök var. Bakın. Sararmış kökü kesip atacağım. İçinde çürüyüp diğerlerini de çürütecektir. Evet. Fazla sarsmadan bakın bayağı kökü var. Geç kalsaydım bütün hepsini kaybedebilirdik. Şu kökünden mantar oluşmuş. Ucu sağlam ama sanırım sapı çiçeğe takarken zarar vermişler. En küçük bir şeyde bile görüyorsunuz, hassas olduğu için hemen mantar oluşuyor. Şurasında da var. Acaba bunu da mı alsam? Bunu da alacağım. Şu kısmını temizlemek istiyorum. Şu arada kalan yaprakçıkları falan hepsini temizleyin arkadaşlar. Başka türlü mantardan kurtulmamız mümkün değil. Görüntüde fazla bir şey görmüyorum.
Şöyle bir köklerini yıkayıp gelmek istiyorum. Köklerini yıkadım. Şimdi saç kurutma makinesiyle şöyle göstereyim. Şöyle soğuk üfüren kısmına sıfır alıyorum. Bu şekilde kökleri kurutacağım. Evet. Soğuk bir şekilde kuruttum. Şimdi şu kök kısmına biraz tarçın dökeceğim. Ay. Şöyle. Köklere yapışacağı için köklere değdirmiyoruz. Sadece gövdenin köklerle birleştiği kısma uyguluyoruz. Şöyle alt kısmına biraz taş koydum. Üzerine de şöyle hazırladığım orkide harcından biraz kömür, yumurta kabuğu ve orkide toprağı, daha doğrusu ağaç parçacıkları var. Bunlardan bir karışım hazırladım. Şöyle köklerine biraz orkide toprağı, biraz da kömür koydum. Orkidemin kökleri çok uzun. Böyle döne döne büyümüş zamanında. Bakalım ben de döne döne yerleştirmeye çalışacağım. Şöyle döndüre döndüre yerleştirmek zorundayım. Aslında çok sağlıklı kökleri varmış ama demek ki içindeki süngerden dolayı çürüdü. Toprağını değiştirdiler. Öyle sattılar diye düşünüyorum. Ya bunu nasıl yerleştir? Evet arkadaşlar, orkidemin toprağını değiştirdim. Çubuğunu da çamaşır suyuyla sterilize ettim. Şimdi şöyle köklerine denk getirmemeye çalışarak dikmek istiyorum. Ama sanırım kömüre denk geldi.
Şöyle. Evet. Saksı değişimimiz tamam. Şöyle de klipsini kapattım. Son halimizde böyle. Şöyle yandan da göstereyim. Evet arkadaşlar, son halimiz böyle. Şimdi hafif bir spreyleme yapıp yapraklarını da temizleyip orkidemizi istirahate alıyoruz. Şöyle yapraklarına ve toprağını spreyleme yapacağım. Çok hafif. Üst kısmı nemli kalsın diye. Şöyle fazla suyu temiz bir peçeteyle alıyorum. Göbek kısmını da şöyle peçete azıcık beklesin. Biriken suyu alıyorum. Şöyle fazla suyu aldıktan sonra yaprak aralarında fazlasını aldıktan sonra makyaj pamuğuna biraz limon damlatacağım. Onunla son kez yaprakların üzerinden geçeceğim. Bakımını bu şekilde tamamlamış olacağız. Gelişimini de hep beraber görürüz arkadaşlar. Aslında çiçekliyken ellemiyoruz ama diğer orkidemde de aynısı oldu. Onda saksıda tedavi etmeyi denedim. Köklerin tamamını kaybettim o yüzden. Bunda kökleri kaybetmeden müdahale etmek istedim o yüzden. Evet arkadaşlar, son hali böyle orkidemizin. Gördüğünüz gibi daha açalı on on beş gün olmasına rağmen bir tane çiçeğini düşürdü. Son çiçekleri de solmaya başlayınca Artık toprağını değiştirmeye karar verdim. Ve saksısını değil sadece toprağını birlikte değiştirdik. Bakımını yaptık. Sulamadım. Sadece üst kısmına spreyleme yaptım. Şöyle toprağı içindeki kökleri de bu şekilde, köklerini yıkadığım için yeşil görünüyorlar. Sulamayacağım. Grileşene kadar. Son halimiz böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.